Gıda ürünlerine yapılan zamlardan kırmızı et de nasibini aldı. Kırmızı ete son 20 günde %5 oranında zam yapıldı.
Şu andaki fiyatlarımız genelde 46 ile 48 lira arası. Kıyma fiyatlarımız kuşbaşı 50-52 lira, kuzu kol pirzola 54 lira. Pirzola net pirzolaya geçersek 65-70 lira arasındadır.
Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı İlhan Ayhan, fiyatlardaki artışın nedeni olarak yüksek maliyetleri işaret ediyor. Ayhan, masrafını karşılayamayan üreticinin birliklerden kaydını sildirdiğini belirtiyor.
Üreticiler olarak etin çok zamlasını istemiyoruz ama girdi maliyetlerimizin yüksek olmasından dolayı bizim üreticimiz zarar etmektedir. Beyaz et üretiminde de kırmızı et üretiminde de bir azalma var. Benim geçen yıl 750 üyem varsa bu yıl 100 tane daha üye kaydetmem gerekirken 100 tane üyem istifa etti bu yıl.
Kırmızı ete Ramazan ayında da %5 oranında zam yapılması planlanıyor.
Bir %5 daha Ramazan içerisinde gelebileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü üreticimiz zarar etti geçen yıl. Zarar edince varsa üretimden çekildi.
Diğer yandan benzer nedenlerden dolayı beyaz ete de %20 oranında zam yapıldı.